Arkadaşlar merhaba. Bugün Afyon İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu matematik çalışma sorularının çözümüyle beraberiz. Birinci soruyla başlayalım. Yukarıda verilen şekilde aralarında boşluk kalmadan ve birbirinin üzerine gelmeyecek şekilde eş dikdörtgenlerin yatay ve dikey olarak yapıştırılmasıyla elde edilen bir dikdörtgensel bölge gösterilmiştir. Eş dikdörtgenlerin kenar uzunlukları santimetre cinsinden bir tam sayı olduğuna göre şeklin çevre uzunluğu kaç santimetre olabilir? Şöyle başlayalım. Biz dikdörtgenimizin bir kenarına, uzun kenarına A, kısa kenarına B dersek şu kenarımız A olur. Yani şurası neye eşit olur? 3A'ya eşit olur. Kısa kenarımıza B demiştik. Şurası gözükmüyor. B. Evet. Burası da 5 tane B oldu. Yani 3A 5B'ye eşit olmuş oldu. Buradan A ve B'yi bulacak olursak A 5'in katı bir sayı, B de 3'ün katı bir sayı olması gerekir. Dikdörtgenlerin kenar uzunluklarını vermiş. Zaten şunları da yazarsak yine B, A, B, A. A'yı biz 5K, B'yi 3K bulduk. Bunları yerine yazarsak. Şurası da A, B, A. A'mız 5K, B'miz 3K. A'mız 5K, B'miz 3K. Aynı şekilde şurası 5B zaten. Şurası 3A. 3A 3 çarpı 5 şurası ne yapar? 15K'ya eşit olur. Şurası da yine aynı şekil 15K'ya eşit olur. Çevre uzunluğu diyor. Çevre uzunluğunu ilk önce K cinsinden bulalım. Şurası toplam kaç K yapar? 3, 5 daha 8, 11, 16. 16 K çarpı 2 artı 15K. Şurası 15K, burası da 15K. 15K çarpı 2'den şurası 32K artı 30K toplam 62K yapar. Yani bu ne demektir? Çevremiz bizim 62'nin katı bir sayı olması gerekiyor. Buradan da denersek en az 200'den başlıyor. 200 olması için en az bir 4 ile çarparsak 4 ile çarpalım bunu. 4 kere 2 8, 4 kere 6 24. O zaman 248 olabilir. Cevabımız A şıkkı olmuş olur. Geçelim diğer sorumuza. 8. sınıf öğrencisi Beyza'nın elindeki matematik kitabı iki bölümden oluşmaktadır. Birinci bölümde yer alan 81 tane çalışma kağıdının her birinde 3 üzeri 3 tane soru, ikinci bölümde yer alan 243 tane beceri temelli soru testinin her birinde 9'ar tane soru vardır.
Beyza bu kitabı her gün eşit sayıda soru çözmek şartıyla 27 günde bitireceğine göre bir günde kaç soru çözmelidir? Şöyle başlayalım. İlk önce bu sayıları üslü sayı çevirelim. 81 tane çalışma kağıdı varmış. 81 neye eşittir? 3 üzeri 4 tane kağıt diyelim. Her birinde 3 üzeri 3 tane soru. O zaman her birinde 3 üzeri 3 soru varsa 3 üzeri 4 çarpı 3 üzeri 3'ten o da tabanlar aynısı üstler toplanır. 3 üzeri 7 tane soru. Bu birinci bölüm. Şuraya yazalım. Birinci bölüm. Birinci bölümde 3 üzeri 7 tane soru varmış. Şimdi ikinci bölüm için bulalım. İkinci bölümde yer alan 243 tane beceri temelli soru testi. Şimdi 243 tane soru testi varmış. 243 neye eşittir? 3'ün 5. kuvvetine eşittir. 3 üzeri 5'tir. Bu kadar test var. Peki testin her birinde kaç soru var? 9 soru var. Her testte 9 soru. Yani o da 3 üzeri 2 soru demektir. O zaman çarparsak biz bunu 3 üzeri 5 test var. Her testte de 3 üzeri 2 soru var. Toplam ne yapar? Tabanlar aynı, yine üstler toplanır. 3 üzeri 7 soru var. Birinci bölüm ve ikinci bölümdeki soru sayılarını bulduk. Şimdi Beyza bu kitabı her gün eşit sayıda soru çözmek şartıyla her gün eşit sayıda soru çözecek ve 27 günde bitiriyor. O zaman biz soru sayısını 27'ye bölersek toplam günde çözdüğü soru sayısını bulmuş oluruz. 3 üzeri 7 birinci bölümde 3 üzeri 7 artı ikinci bölümde 3 üzeri 7 bölü 27 günde bitiriyor. Şurada 3 üzeri 7'ler ortaktır. Paranteze alırsak 3 üzeri 7 parantezinde 1 artı 1 olur. O da bölü 27. O zaman ne olur? 2 çarpı 3 üzeri 7 olur burası. Bölü 27 neye eşittir? 3 üzeri 3'e eşittir. Tabanları aynı üslü sayılarda bölmede üstler çıkarılırdı. 2 kaldı. Çıkarırsak 7'den 3'ü 2 çarpı 3 üzeri 4 kalır. 3 üzeri 4 neye eşittir? 81'e eşittir. 2 ile de 81'i çarparsak 2 çarpı 1 2, 2 kere 8 16, 162 günlük 162 soru çözmüş olur. Cevabımız C şıkkı. Geçelim diğer sorumuza. Bilgisayarın açılış şifresini değiştiren Ahmet yeni şifreyi unutunca şifreye dair aklında kalanları defterine not ediyor. 4 basamaklı ve soldan ilk rakamı 3. Yani bizim sayımız 4 basamaklıymış ve 3 ile başlıyormuş. Yani 3000'li bir sayı.
Rakamları farklıymış. Bir de oluşan 4 basamaklı şifre tüm asal rakamların ortak katıdır. İlk önce biz tüm asal rakamları bulalım. 2 vardır, 3 vardır, 5 vardır ve 7. 2, 3, 5 ve 7. Bunlar asal rakamlar olduğuna göre biz bunun ilk önce ortak katını bulmamız gerekiyor bunların. Ekokunu bulmamız gerekiyor. Asal sayıların da ortak katı neye eşitti? Bütün sayıların çarpımına eşitti. Çarparsak 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 7 210 yapar. Yani bizim sayımız 210'un katı bir sayı olması lazım. 210'un katları olacak. Ahmet yukarıda görünen not defterine göre şifreyi çözerse en fazla kaçıncı denemesinde bilgisayarın şifresini kesinlikle doğru yazar? 210'u 3000'lere getirmemiz gerekiyor. En yakın 10 ile çarparsak 2000'lerde bir sayı yapar. 15 ile çarpalım. 10 ile çarparsak 2000'le bir sayı yapar. 5 kere 0 0, 5 kere 1 5, 5 kere 2 10, 1 kere 0 0, 1 kere 1 1, 1 kere 2 2. Topladık. 0, 5, 1, 2, 1 daha 3. 3150 yaptı. Şimdi 15 ile çarptık. 210'u 15 ile çarptık. Ne bulduk? 3150 bulduk. Zaten bir aşağısı 3000'in aşağısına düşeceği için olmaz. Yani en aşağı 15 ile çarpmamız lazım. Bir tane 210 daha eklersek buna 16 ile çarpmış oluruz. 210 daha eklersek 3360 yapar. Bir 210 daha eklersek 3570 yapar. Bir 210 daha eklersek 3780 yapar. Bir 210 daha eklersek 3990 yapar. Ama bize ne demişti şurada? Rakamları farklı demişti. Rakamları farklı dediği için şöyle yapalım. Şurada dikkat edersek şu rakamlar aynıdır. Bunu alamayız. Başka şurada 9'lar aynıdır. Bunu da alamayız. Geriye 3 tane sayımız kalır. Bu 3 sayıdan biri olmak zorundadır şifre. O zaman birinci de denedi çıkmadı, ikinci de çıkmadı, üçüncü de kesinlikle çıkmak zorundadır. O zaman 3 denemede kesinlikle doğru yapar. Cevabımız A şıkkı. Geçelim diğer sorumuza. 50 ayon ve 10 ayon madeni paralar dik dairesel silindir şeklindedir. Bu madeni paralardan 50 ayon değerindekilerden 8 tanesi ve 10 ayon değerindekilerden 10 tanesi üst üste diziliyor ve dizildiğinde yükseklikleri birbirine eşit oluyor. Yani 50 ayondan 8 tane, 10 ayondan 10 tane. Bunlar birbirine yükseklikleri eşitmiş. 50 ayonun 8 tanesi, 10 ayonun 10 tanesi üst üste dizildiğinde birbirine eşitmiş. 10 ayon değerindeki madeni paranın kalınlığı 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 artı 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 metredir. Bunu düzenlersek ilk önce toplayabilmemiz için üstler eşit olması gerekiyor. Şunu şu şekilde yazarsak 10 çarpı 10 üzeri eksi 4 artı bu da 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 12 çarpı 10 üzeri eksi 4 metre olur. Buna göre, bu verilere göre 50 ayon değerindeki bir adet madeni paranın kalınlığının metre cinsinden bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Bize 10 ayonun kalınlığını vermiş, 50'ninkini istiyor. 10 ayonun 10 tanesi 50 ayonun 8 tanesine eşitti. O zaman 10 ayonu biz 10 ile çarpıp 12 çarpı 10 üzeri eksi 4'ü. Bunun 10 tanesi 10 ile çarptık. Bunun 8 tanesine eşit olduğuna göre 8'e bölersek bir tane 50 ayonun genişliğini bulmuş oluruz. Sadeleştirmelerimizi yapalım. 8 4'e böldük 2, 12'yi 4'e böldük 3. 2 giderse burada 5 kalır. 5 çarpı 3 o da 15 çarpı 10 üzeri eksi 4 metre yapar. Bize bilimsel gösterimini sorduğu için virgülü şuradan bir sola kaydırırsak 1,5 çarpı üstümüz 1 artar 10 üzeri eksi 3 metre olmuş olur. Cevabımız A şıkkı olur. Geçelim diğer sorumuza. Bayanlar gülle atma branşında Rio Olimpiyatlarına katılma barajı 17,8 metredir. Yani bir yarışmacının bu olimpiyata katılması için yaptığı atışın en az 17,8 metre olması gerekir. Milli sporcumuz Emel Dereli Rio Olimpiyatlarında ülkemizi temsil ettiğine göre yaptığı atış aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi bu 17,8 metreye yakınmış. Bu en az bu olması gerekiyormuş. Biz bunu yaklaşık 18 gibi alırsak, 18 metre olarak alırsak, 18'in karesini alırsak, karekök içine alırsak 18'i, 18 çarpı 18 diyelim. 8 kere 8 64'ün 4'ü elde var 6. 8 kere 1 8, 6 da elde 14. 1 kere 8 8, 1 kere 1 1. Toplarsak 4, 8 4 daha 12, 1 1 daha 2, 1 de elde 3. Yani kök 324'e en yakın değeri biz bulmamız gerekiyor. Kök 324'e en yakın değerde dikkat edersek D şıkkı 325'tir. O zaman cevabımız D şıkkı olmuş olur. Geçelim diğer sorumuza.
Gastronomi şehri Afyonkarahisar'ın yöresel yiyeceklerinin adet olarak satıldığı bir dükkanda pazartesi ve salı günlerinde 3 börek türünün satılma oranları yukarıdaki daire grafiklerinde verilmiştir. Pazartesi günü satılan ağzı açık sayısı ile salı günü satılan mercimekli bükme sayısı eşit olduğuna göre 2 günde satılan toplam ürün sayısı en az kaçtır? Şöyleymiş, şu gün satılana biz x dersek burada da şuna x dememiz gerekiyor. Bunlar birbirine eşitmiş. Çünkü pazartesi günü satılan ağzı açık sayısı şurasıdır. Salı günü satılan mercimekli bükme sayısı da şurasıdır. Bunlar birbirine eşitmiş. Şöyle yapıyoruz. Eğer birinci grafik için bakıyoruz. 150 dereceye x düşerse toplam sayımız nedir? 360 dereceye kaç düşer? Onu bulacağız. Buradan soru işaretini bulmamız için 360 çarpı x bölü 150 dersek, sadeleştirmeleri yaparsak 36 3'e bölünürse 12, 15'i 3'e bölersek 5. Buradan 12x bölü 5 bulmuş oluruz. Bu pazartesi günü satılan toplam satıştır. Pazartesi yapılan toplam satış. Şimdi salı günü yapılan toplam satışı bulalım. 120 dereceye x düşerse 360 dereceye kaç düşer? Dikkat edersek bu bunun 3 katıdır. O zaman bu da bunun 3 katı olur. Kısa yoldan bulabiliriz ama bu diğer yoldan yapalım biz yine. 360 çarpı x bölü 120'den sadeleştirmelerimizi yaparsak burada 3 kalır. Yani 3x olmuş olur. Evet, bize neyi sormuştu? 2 günde satılan toplam ürün sayısı en az kaçtır? Şimdi bu sayıların tam sayı olabilmesi için biz şurada x'e en küçük kaç verebiliriz? En düşük 5 verebiliriz buranın tam sayı, satışın tam sayı olması için. O zaman biz burada x'e 5 verirsek şurada da 5 vermemiz gerekiyor. Buradaki satışımız ne olur? 5'ler sadeleşirse 12 olur. Buradaki satışımız da 3 çarpı 5'ten 15 olur. Yani toplam satışımız 12 artı 15'ten 27 olmuş olur. Cevabımız C şıkkı olur. Geçelim diğer sorumuza. Yanda verilen daire grafiğinde İlay'ın ailesinin 2020 yılı Ocak ayında harcamalarının dağılımı verilmiştir. Diğer harcamaların ne olduğunu babasına soran İlay, daha sonraki aylarla karşılaştırma yapmak için babasından aldığı cevaplara göre Ocak ayı için aşağıdaki gibi sütun grafiği oluşturuyor. Şimdi şu diğer kısım kaç? %26'ymış. Şurada diğeri dağıtmış. Eğitimin ne kadarmış? 150.
Kredi kartı taksitleri 275. Giyime ne kadar? 125. Eğlenceye ne kadar? 100. Bunların hepsini toplarsak 150, 275, 125 ve 100 toplarsak 5, 5 daha 10, 0 elde var 1, 7, 5 daha 12, 2 daha 14, 1 de elde 15'in 5 elde var 1, 1, 3, 4, 5, 1 de elde 6. 650 TL. Şimdi bu bulduğumuz şu grafikteki diğer. Diğer neydi? %26. Yani %26'lıya ne kadar geliyormuş? 650 TL. Bize neyi soruyor? Buna göre Ocak ayında İlay'ın ailesinin mutfak için yapmış olduğu harcama faturaları ödemek için yapılan harcamadan kaç fazladır? İlk önce şuna bakalım. Mutfak için yapılan ne kadar? Mutfak şurası %20. Mutfak. Faturalardan ne kadar fazla? Faturalar hangisi? Şurası. Yani %9. İlk önce yüzdelik olarak ne kadar fazla? %20'ye %9. Bunun farkını alırsak %11 olmuş olur. O zaman bize %11 lazım farkı bulmamız için. O zaman %26'ya 650 TL düşerse %11'e kaç düşer? Onu bulalım. Buradan da x dersek buna x eşittir 650 çarpı 11 bölü 26 dersek bulmuş oluruz. 26 13'e bölünür, 2 kalır. 665 de 13'e bölünürse 5 kalır. Bir de 0 var yanında, 50 olur. 50 çarpı 11 bölü 2. 50 ile de 2'yi sadeleştirirsek 25 kalır. X eşittir 25 çarpı 11'dir. Buradan da 25 ile 11'i çarparsak 1 kere 5 5, 1 kere 2 2, 1 kere 5 5, 1 kere 2 2. Toplarsak 5, 7, 2. 275 TL bulmuş oluruz. Cevabımız C şıkkı olur. Geçelim diğer sorumuza. Bir cebirsel ifadenin x kareli teriminin katsayısı en küçük tek asal sayının ikinci kuvveti. En küçük tek asal sayı nedir? 3'tür. İkinci kuvveti 3 üzeri 2, yani o da işte 9. X kareli terimin katsayısı 9'muş. Yani 9 x kare olur. Y kareli teriminin katsayısı en büyük rakamın karesidir. En büyük rakamımız nedir? 9. 9'un karesi nedir? 81. Yani y kareli terimin katsayısı 81. O zaman 81 y kare olmuş olur. Buna göre bu iki terimli ifadenin özdeşi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada dikkat edersek şu A şıkkımız 2 kare farkıdır. Bu da nedir? Birincinin karesi eksi ikincinin karesine eşittir. 9y'nin karesi 81y kare olur. Ama bizim artı olması gerekiyor. Negatif demediği için bu A şıkkı gider. B şıkkına bakarsak, B şıkkına dikkat edersek bu tam kare bir sayıdır. Tam kare sayılarda 3 terim vardır. Bize 2 terimli dediği için B şıkkını elemiş oluruz. C şıkkına bakıyoruz. 9y eksi 3x çarpı 9y eksi 3x. Bu da yine tam kare bir sayıdır. Tam karelerde neydi? 3 terim olduğu için C şıkkını da direkt eliyoruz. Şimdi D şıkkına bakıyoruz. 9'u dağıtırsak 9x kare artı 9 kere 9 81y kare. Biz de ne bulmuştuk? 9x kare artı 81y kare bulmuştuk. Yani cevabımız D şıkkı olur. Geçelim diğer sorumuza. Enes yukarıda alanları birim kare cinsinden verilen dikdörtgenlerden herhangi ikisini uç uca ekleyerek yeni bir dikdörtgen oluşturmak istiyor. Enes aşağıdaki ikililerden hangisini seçerse dikdörtgen elde eder? Arkadaşlar uç uca ekleyerek yeni bir dikdörtgen oluşturabilmesi için herhangi ikisinin ortak kenarları olması gerekiyor. Yani birbirine uzunlukları eşit kenarları olması gerekiyor. Şunu çarpanlarına ayırırsak ortak çarpanımız 5'tir. 5 parantezine alırsak 2x artı 5 yapar. Yani şuraya 5 dersek burası, örnek veriyorum, 2x artı 5 olur bir kenarı. X kare eksi 16 dikkat edersek 2 kare farkıdır. X eksi 4'e x artı 4 şeklinde ayrılır. Şurası x artı 4 dersek şu kenarda x eksi 4 olur. Burada da dikkat edersek ortak çarpanımız 5. 5 parantezine alırsak x kaldı artı 4 kaldı. İşte şurası x olursa şurası x artı 4 olur. Olabilir. Gelelim D şıkkımızdakine, D'dekine. X kare eksi 10x artı 25. Bu da tam kare bir ifadedir. X eksi 5'in karesidir. X eksi 5 çarpı x eksi 5'tir. Şimdi bu ikililere bakalım. A ve B arasında A ve B'de ortak çarpanımız, ortak kenarımız var mı? Yok. O zaman gitti. B ve C arasında B'de x artı 4'e x eksi 4 var. C'de x artı 4 ve x. Yani x artı 4'lerimiz ortak. Bu olabilir. C şıkkına bakıyoruz. B ve D. B ve D'de ortak çarpanımız, ortak kenarımız var mı? Hayır. X eksi 4, x artı 4. Burası x eksi 5, x eksi 5 gitti. D şıkkına bakıyoruz. A ve D. A'da çarpanlarımız, kenarlarımız 5'e 2x artı 5. D'de ise x eksi 5'e x eksi 5. Bunda da ortak kenar olmadığı için cevabımız B şıkkı olmuş olur. Geçelim diğer sorumuza.
Aşağıda uzunlukları farklı 3 çubuk verilmiştir. Bu çubuklarda herhangi bir uzunluk ölçüm çizgisi bulunmamaktadır. Bu çubukların ikisini ya da üçünü en çok birer kez kullanarak aşağıda verilen uzunluklardan hangisini tam olarak ölçebiliriz? Önce bunları kök dışına çıkarırsak kök 18 neye eşittir? 3 kök 2'ye eşittir. Kök 32 4 kök 2'ye eşittir. Kök 50 de 5 kök 2'ye eşittir. Şıklardakileri de çıkartırsak kök 200 neye eşittir? 100 çarpı 2 yani 10 kök 2'dir. B kök 242 121 çarpı 2'dir yani 11 kök 2'dir. Kök 288 144 çarpı 2'dir. Yani o da 12 kök 2 yapar. Kök 338 ise 169 çarpı 2'dir. O da 13 kök 2 yapar. Buna göre şu üçünde en çok birer kere. Birer kere toplarsak 3 kök 2, 4 daha 7 kök 2, 5 daha toplamları 12 kök 2 yapar. Bunda hangisini ölçebiliriz? O zaman C şıkkını ölçebiliriz. Geçelim diğer sorumuza. Bir çay bahçesi sahibi açık alana masa koymak için ayırdığı kare şeklindeki alanı boyutları 18 ve 30 cm olan dikdörtgen şeklindeki paket taşları ile aralarında hiç boşluk kalmayacak ve üst üste gelmeyecek şekilde kaplatacaktır. O zaman ilk önce bu kare alanımızın kenarları 18 ve 30'un ortak katı bir sayı olmak zorundadır. 18 ve 30'un ortak katını bulursak 2'ye bölünür 15, 9, 3'e bölünür 3, 5, 3'e bölünür 1, 5, 5'e bölünür 1. 2 çarpı 3 üzeri 2 çarpı 5'ten 90 olmuş olur. Yani bu karenin kenarları 90 ve 90'ın katları olmak zorundadır. 90'ın katları. Bunu bulduk. Gelelim sorumuza. Paket taşları arasında hiç boşluk kalmadan alanın tamamı doldurulabilmektedir. Masa koymak için ayrılan karesel alanın bir kenar uzunluğu 500 santimetreden küçük tam sayı olduğuna göre 500'den küçük olacak. 90'ın katları olduğuna göre 180 olur, 270 olur, 360 olabilir, 450 olur. Bir 90'da eklersek 540 olur ama 540 500'ü geçtiği için olmaz. O zaman en büyük ne olur bir kenarımız? 450 santimetre olur. Buna göre bu alanın çevresi en fazla kaç santimetre olur? Çevresini sorduğuna göre kare 450'yi biz 4 ile çarparsak 4 kere 0 0, 4 kere 5 20, elde var 2, 4 kere 4 16, 2 de 18, 2 de elde 18, yani 1800 santimetre olur. Cevabımız D şıkkı olmuş olur. Evet, Afyon İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu çalışma sorularını bitirdik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.